Ayrılacaksınız. Bu nasıl bir ayrılıştır? Nasıl bir ayrılıktır? Ne manada ayrılmaktır? Bunların geniş izahları var. Aziz kardeşlerim, hani altın, külçe halinde altın eritiliyor. Ocakta altın eritiliyor, sonunda ayrılıyor. Saf altın ile karışık altın ayrılıyor, safiyet kazanıyor, berraklık kazanıyor, temizlik kazanıyor. Müslümanlar da hicret şuuru içinde günahlardan, isyanlardan, günahkarlardan, günah işlenen yerlerden ayrılacaklar. Tesaffi edebilmek için, saffeti İslam'ı bulabilmek için, saffeti vicdanı bulabilmek için ayrılacaklar, günah işleyenlerden ayrılacaklar. Günahı işleyenlerden hicret edecekler. Neme lazım demeyecekler. İsyandan itaata hicret edecekler. Cehaletten ilme hicret edecekler. Zulümden adalete hicret edecekler. Günahlardan sevaplara hicret edecekler. Tek kelimeyle batıldan hakka, şirkten tevhide, küfürden imana ve İslam'a hicret edecekler. Bunlar kelimelerden de başlamak suretiyle en son İslami olmayan, İslam ahkamına dayanmayan bir devlet ve cemiyet düzeninden ayrılıp, İslam'ın hakim olduğu bir devlet ve bir cemiyet düzenine intikal edecekler. En son hududu budur bunun. En son sınırı budur. Ve bunun için İslam'ın mücadelesini verecekler. Günahlara, isyanlara dalmayacaklar, oralarda oyalanmayacaklar, eriyip gitmeyecekler, tükenmeyecekler. Günahları ve günahkarları eritmeye başlayacaklardır. Tıpkı Hazreti Mevlana'nın verdiği bir misal var Kaddesallahu sırrah. Diyor ki bir tuz gölüne, tuz gölü, hani yığın yığın içinde tuz toplanan, tuz biriken, tuz olan tuz gölüne bir leş düşse, leş, kısa zamanda o gölün tuzu, o pis leşi derhal kaplıyor, o leş kısa zamanda tuzların tesiriyle tuz haline geliyor, eriyor, tuzlaşıyor, leş olmaktan çıkıp tuz oluyor.
Kendisine çeviriyor. Kendisine düşen bir leşi tuz gölü kendisine çeviriyor. Müslüman da günahkarı, kötü insanı, fena insanı bünyesinde eritecek. O günahları eritecek, ortadan kaldıracak, temizleyecek. Buna gücü yetmiyorsa kendisi o günahın içinde erimemek için oradan ayrılıp hicret edecek. Hicretin manası budur. Mesela bir Müslüman, bütün kitaplarda tasrihen açıklanmış biliyorsunuz, İçerisinde oyun oynanan iskambil kağıtlarıyla, domine taşlarıyla, tavla zarlarıyla, bilmem nelerle içinde oyun oynanan kahveye gidip de orada oturamaz, orada dinlenemez, orada çay içemez, orada eğlenemez. O Allah'a isyan edilen yerde Müslüman oranın havasını teneffüs edemez. Oranın havasını çekemez. Mümkün değil. O kumar oynanan, oyun oynanan kahvede Müslümanlardan birisi oturduğu müddetçe o Müslüman da orada oyun oynayanlar gibi Allah'ın laneti altındadır. Rahmet yoktur orada. Rahmet-i ilahiye yoktur. Orada olmayacak. Ancak bir şartla orada olabilir. Kumar oynamanın, oyun oynamanın günahını, Allah katındaki isyanını, günahını anlatmak için, emri bil maruf için ancak orada bulunabilir. Bu maksatla gidebilir. Böyle bir maksadı yoksa Allah'a isyan edilen yerde bir saniye oturamaz Müslüman. Ya orasını ıslah edecek ya oradan hicret edecek. Bak hicret. Başka çare yok. Tepeden tırnağa örtülü, mesture, mütesettire bir Müslüman hanımefendi açık saçık kadınlarla bir saniye bir yerde oturamaz. Sure-i Nur'un 31. ayetinde açıkça Allahu Teala haber veriyor. Ev nisaihinne, ey Müslüman hanımlar, siz ancak Müslüman olan, açık saçık olmayan, çırılçıplak olmayan, Allah ve Resulüne iman eden, örtünen, İslam'ı yaşayan Müslüman hanımlarla oturabilirsiniz diyor. Bunun dışında oturamazsınız. Pantollu, açık saçık, af buyurun tırnakları uzun, alenen Allah ve Resulüne isyanı aşikare meydana koyan kadınlarla tesettürlü bir Müslüman hanım asla oturamaz.
Bir şartla oturabilir. O açık saçıkları ikaz etmek için, onların yaşadıkları hayatın İslam'a uymadığını, günah işlediklerini, haram işlediklerini ve cehenneme gideceklerini onlara söylemek için orada oturabilir. Emri bil maruf için. Bunu yapmak için giderse gider, böyle bir niyeti, kararı, kabiliyeti, karakteri, gücü, ilmi, fikri, direnci, direnişi yoksa derhal o çıplak kadınların olduğu yerden ayrılıp hicret etmesi ona farz olur. Hicret edecek. Günahkar insandan hicret edeceksin. Orada oturmayacaksın. Hicreti çok geniş anlamalıyız. Çok geniş anlamalıyız. Evet. Şimdi içinde içki satılan bir dükkana, bir bakkala, bir lokantaya, bir büfeye hiçbir Müslüman kesinlikle ekmek almak için, peynir almak için, çay, şeker almak için asla ayağını basamaz. Mümkün değil. Allah'a isyan edilen yerde Müslüman bir tek soluk alamaz. Ama bir şartla gidebilir. Hatta meyhaneye bile bir şartla gidebilir. Oradaki içkinin haram olduğunu, o içkiyi içenlerin Allah'a düşman olduklarını, günah işlediklerini, cehenneme gideceklerini söylemek için oralara rahatlıkla gidebilir, emri bil maruf maksadıyla gidebilir, başka maksatla topuğunu basamaz, hicret etmesi lazım. Bir mahallede yaşayan Müslümanlar, o mahallede içki satan bakkalı ya içkiden kurtaracaklar ya kendileri o mahalleden hicret edecekler. Başka çare kalmamıştır. İçki satan bakkalınızı ya ıslah edin, ya temizleyin, mahallenizde içki satılmaz bir hale gelsin, yahut o mahalleden çıkın, İslami bir mahalleye hicret edin. Başka çareniz yoktur. Cehennemden kurtulamazsınız. Cehennemden kurtulamazsınız. Hicret böyle anlaşılacak. Bütün mücadelemizi böyle yapacağız. Katılmayacağız, razı olmayacağız, memnun olmayacağız. Bu akışa kapılıp gitmeyeceğiz. Evet. İşte aziz kardeşlerimiz, Bütün mesele ayrılmak. Bakınız bu noktaya gelmişken bu mevzuda Hazreti Allah'a Celle Celaluhu nasıl söz verdiğimizi gözlerinizin önüne sereyim. Allah'a söz veriyoruz. Hani günahlardan ve günahkar insanlardan ayrılacağımızı, onları terk edeceğimizi açıklıkla Allah'a söz veriyoruz. Nerede veriyoruz hocam? Şimdi açıklayacağım. Bütün bu gerçekler nerede? Müslümanın hayatı nerede? Şimdi bakıyorsunuz Fatih avlusunda, Fatih Camisi'nin kenarından geçerken yaşlı yaşlı kadınlar çarşaf giymişler. Yaşlı, ihtiyar kadın tepeden tırnağa örtünmüş ama o örtünmüş tesettür altındaki çarşaflı Müslüman hanımefendinin yanında pantollu, Allah'a alenen isyan eden bir kadın kol kola girmiş gidiyor. O çarşaflı da vallahi cehenneme gidecektir. İkisi bir arada olamaz. Ya ıslah edeceksin ya ayrılacaksın. Efendim benim